Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında valiliğimizce tertip edilen kabul törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ulaşmanın heyecanını ve gururunu yaşıyoruz.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha yürekten tebrik ediyorum.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Türkiye yüzyılı kutlu olsun. Bugün hakikaten bir milat noktasında bulunuyoruz. Tarihimizin bir dönüm noktasındayız. Cumhuriyetimiz yüz yaşında. Bununla ne kadar gurur duysak, heyecan duysak ve övünsek azdır diye düşünüyorum. Bugün bu davetimizi yaparken aslında Toplumumuzun her kesiminden insanlarımızı kucaklamak, devletimizle milletimizin buluşmasını burada sağlamak adına böylesine geniş bir çağrıda bulunduk. Öncelikle davetimize uyarak bu salonda buluşan milli birlik ve beraberliğimizin tecellisi için bu anlamlı akşamda birlikte olduğumuz bütün misafirlerimize, bütün değerli misafirlerimize teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sizlere hoş geldiniz diyorum. Evet, sizler de burada aslında Şanlıurfa olarak birliğimizi, beraberliğimizi ve her kesimden insanımızın buluştuğu bu salonda aslında Cumhuriyet'in birlikte yaşama kültürü, hoşgörü ve anlayış olduğunu en güzel şekilde ifade etmiş oluyorsunuz. İşte Şanlıurfa, işte Türkiye, işte Cumhuriyet budur. İşte bu tablo toplumumuzun bütün katmanlarını temsil eden insanlarımızın varlığı bizim gücümüzdür, birliğimizin, beraberliğimizin sembolüdür. Bu birlik ve beraberlikle inşallah çok daha güçlü olarak ülkemizin yarınlarına umutla bakıyoruz. İlimizdeki huzurun, huzur ikliminin, güvenliğin, bu hoşgörü ikliminin daha da gelişmesi için, daha da kuvvetlenmesi için el birliğiyle çalışacağız. Biz bir bütünüz, hep birlikte daha güçlüyüz diyor. Tekrar sizlere davete icabetlerinizden dolayı şükranlarımı sunuyor, saygıyla selamlıyor, bayramımız kutlu olsun diyorum.
Durmadan dalgalansın şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün.